Bazen nefes almak değildir yaşamak. Onunla gülüp onunla ağlamaktır. Sarı kırmızı olmaktır. Her an onu solurcasına. Bazen özgürlük çimlerde koşmak değildir. Sevdası uğruna prangaya vurulmaktır. Hep ona tutuklu kalmışçasına. Bazen başarı, para, kupa kazanmak değildir. İnsanların yüreğine dağlanmaktır. Damarında, kanında yaşarcasına. Bazen imparatorluk ülkeleri ele geçirmek değildir. Bir meşin yuvarlakta yürekleri fethetmektir. Sınır tanımadan hüküm kurmaktır milyonlarcasına. Bazen aslan bir hayvan değildir. Bir simge, bir semboldür. Tarifsiz güçtür ruhundaki asalete yazılmışçasına. Bazen cehennem öbür dünya değildir. Taraftarla coşmuş samiyendir, alev alev yanarcasına. Bazen imkansız olmaz değildir. Yedi kişi yedi sıfır yenmek, ağları delmek şampiyonluktur milenyumda. Hayalleri gerçek yapmaktır sahaya her çıktığında. Bazen kral olmak taç giymek değildir. Soyunu sevgiden, ünvanı halktan almaktır. Her doğan bebenin metin olmasıdır. Kuşaktan kuşağa akarcasına. Bazen vefa semt adı değildir. on dört yıl kan kusup ölümüne arkasında durmaktır. Her şartta yıkılmaz bir duvarcasına. Bazen tarih tozlu bir sayfa değildir. Gerçektir, yaşamdır. bin dokuz yüz beşte doğup ciltlere sığamamaktır. Destanların değişmez yazarı olurcasına. Bazen güç bir sıfat değildir. Evsiz, barksız, beş parasız, en zorda tüm dünyayı ayağa kaldırmaktır. Üstünde sade bir parçalı formayla kolaycasına. Bazen cesaret korkuyu yenmek değildir. On binlerce rakibin içinden geçip kalesine bayrağını dikmektir. Tek başına kimse yokmuşçasına.
Bazen sevgi anne, baba, eş, dost değildir. Onlardan ötedir. Tutkudur renklere, armaya, ayrılmaz parçanmışçasına. Bazen hayat her şey değildir. Galatasaraylı olup Galatasaraylı gibi yaşamaktır. Doğumdan ölüme, kalbin her çarptığında cimbom diye atarcasına.